Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Free Fire ama altınlı otomat seti çıkarsa video biter 11 yapıyoruz. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında benim sosyal medya hesaplarım ve Problex klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detayları gibi birçok bilgiyi de bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Seriyi zaten biliyorsunuz. Bu altın otomat setini aldığımız anda video bitiyor. Dediğim gibi bu serinin devamı için de kesinlikle like'ınızı atmayı, videoya güzel bir destek yapmayı, özellikle arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim. 500'e yakın altınlı otomat fişimiz var. Hemen başlıyoruz.